TKP'nin sesi başlıyor. Sabah gazetesi yazarı Okan Müderrisoğlu dünkü köşesinde kendi gözünden Türkiye'nin uzay macerasını anlatmış. Müderrisoğlu Alper Gezer Avcı'nın uzay yolculuğunu yerinde izlemiş, o heyecanla ABD'den Türkiye'ye dönmüş. Ancak Müderrisoğlu ülkede aynı heyecanı bulamamış. Ona göre bir Türk astronot uzaya yollanmış, Türkiye'nin iddiası ortadaymış ama birileri suni tartışmalarla oyalanıp duruyormuş. Müderrisoğlu bundan rahatsız olmuş, soluğu kendi köşesinde almış ve en kolay nasıl kavga ederim diye düşünmüş. İmdadına her zaman olduğu gibi CHP ve vesayetçiler yetişmiş. Sorun aslında başka. Türkiye'nin iddiası yerli ve milli bir uzay yolculuğuyken, gezer avcıyı uzaya yollayanlar parayı bastırmış, ve ABD'nin kapsülünde bir koltuk satın almıştı. O halde Müderrisoğlu'nun diğer iktidar yanlısı kalemler gibi bir sihirbazlık gösterisi yapması gerekiyordu. Yerel seçim öncesi AKP'nin bir propaganda malzemesi yaptığı uzay yolculuğu bir milli destana dönüştürülmeliydi. Bunun için yazısında gelişen silah sanayisinden, Türkiye'nin bu alanda yükselen iddiasından bahsedip durdu. Çünkü bunları ne kadar tekrar ederse, ne kadar CHP'ye vesayetçilere çatarsa onun uzay yolculuğu bir o kadar yerli ve milli gözükecekti. Müderrisoğlu'nun kafasındaki Türkiye'de Erdoğan Atatürk'ün koltuğuna oturuyor, Atatürk'ün hedeflediği şeyleri gerçekleştiren asıl lider oluyordu. Sonuna da tüy dikmek kalıyordu. Erdoğan, inanç alanıyla devlet alanını barış içinde yaşamaya götüren liderdi. Cumhuriyetin kuruluş felsefesinin asıl uygulayıcısı oluyordu. Bir bakıma Erdoğan'ı kurucu lider mertebesine yükseltmeye çalışıyordu. Peki bu kadarı biraz fazla değil mi? 1923'te kurulan Cumhuriyet kuruluş felsefesi itibariyle laikliği temel almıştı. Dış politikada barışı, içeride ise hızla kalkınmayı. Bugünün Türkiye'si tarikatlardan geçilmiyor. Memleketin her bir köşesinde ABD ve NATO üsleri bulunuyor. Sınır ötesinde ise Türkiye cihatçılarla el ele komşularını savaşa boğan bir ülke haline getirildi. Müderrisoğlu'nun satırları, emperyal hevesleri, bitmeyen savaşları, doyurulamayan kar hırsı ve İslamcılığı perdelemeye, gizlemeye yetmiyor. Cumhuriyet'in AKP döneminde artık bütünüyle tepelenmiş olmasıysa, Erdoğan'ın olsa olsa sadece yıkıcı bir lider olduğu gerçeğini açık ediyor. Cumhuriyet tarihinde sermayenin ajandasını izleyerek, ülkenin temellerini tarumar eden en yıkıcı lider. Tersi ancak uzayda iddia edilebilir. Müderrisoğlu yazısında utanmadan uzayın hayal olmadığını gören çocuklar gençler geliyor gümbür gümbür diye de yazabiliyor. Kendisine sormak istiyoruz. Gençlik gelecek kaygısıyla, geçim sıkıntısıyla, sömürüyle kendi memleketine yabancılaştırılmış bir iki uzay şovuyla mı heyecanlanacak? Sanıyoruz Müderrisoğlu başka bir uzayda yaşıyor. TKP'nin sesi devam ediyor. Kadınların sesi birleşiyor. Kadın dayanışma komiteleri emekçi mahallelerinde kadınları bir araya getiriyor. Adaletsizliğe karşı mücadele yörgütlüyor. Sen de bu mücadelenin bir parçası olmak için bize ulaş. Kadın dayanışma komitelerine 0549 101 26 çift 0 nolu WhatsApp hattı üzerinden hemen ulaşabilirsiniz. TKP'den Haberler Geçtiğimiz hafta sonu TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan'ın katılımıyla Çili'de kalabalık ve coşkulu bir buluşma gerçekleştiren Türkiye Komünist Partisi, bu buluşmada avukat Emel Dirir'in TKP Çili Belediye Başkan adaylığını ilan etti. TKP Komünist Belediyecilik iddiasını anlattı ve adaylarını tanıttığı toplantılara bu hafta Nevşehir Hacı Bektaş ve Mersin Toroslar'la devam ediyor. Hacı Bektaş'ta TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan ve sanatçı İlyas Salman'ın katılımıyla gerçekleşecek buluşmayla aynı gün TKP Hacı Bektaş Seçim Bürosu'nun da açılışı yapılacak. Toroslardaki etkinliğe ise TKP Merkez Komite üyesi Savaş Sarı katılacak. 28 Ocak'taki bu etkinliklere tüm Hacı Bektaşlıları ve Torosluları davet ediyor, diğer dinleyicilerimizin de TKP'nin sosyal medya hesaplarından takipte kalmalarını tavsiye ediyoruz. İsveç'in NATO üyeliğinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine geldiği esnada TKP meclisin önündeydi. Terör örgütü NATO'nun genişlemesine karşı onurlu ses meclis önünde buluşan TKP'lilerden yükseldi. TKP Merkez Komite üyesi ve Ankara İl Başkanı Ali Ufuk Arikan sözlerini söz veriyoruz, emekçi halkımızın başına bela olan NATO'yu ülkemizden def edeceğiz diyerek sonlandırdı. Sen de iş yerinde düşük ücretle çalıştırılıyorsan, Mobbinge, şiddete, tacize maruz kalıyorsan, patronun fırsatçılık yaparak haklarına göz dikiyorsa patronların ensesindeyizi ara. Sorunlarımıza karşı birlikte mücadele edelim. Patronların ensesindeyiz adına 0541 940 0514 numaralı telefondan veya sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsin.